Merhabalar sevgili takipçilerim, ben geldim. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Geçenlerde bir söz vermiştim. İkiz alev hani bir kereye mahsus çeker misiniz denmişti. Yıllardır da çekmiyorum zaten. O ben sözümü yerine getirmeyi unuttum. Şimdi sırf onun için, yani sırf söz verdim diye e, onu yapmak istiyorum. Evet, bir dünyada deste aldım. Sonra bir kısmını geri bıraktım. Ne yapacağım bilmiyorum ama bakalım. Peki. O halde ilişkinizin şu anki boyutunu öğrenmek için bir ikiz alev kartı alalım. Onun haricinde yine e, Rumilerden de ilişkinizin boyutunu, şu anki boyutunu gösteren bir kart daha alalım. Ve e, ikiz alevinizin size bir mesajı bu. Bu da sizin ona şu anki mesajınız olacak arkadaşlar. Önce sizinkini almak istedim. Seni çok merak ediyorum dediniz. İkiz alevinizi çok merak ediyormuşsunuz. Tamam, güzel. Peki, ay o da çok güzel bir şey söyledi. Ama önce şunu okuyacağım. <laughs> Ah, maalesef ruh yaşam ve birliğe arzu duyar, özü sonsuz ruhtur. Yani şu güzel şeyi bekleteceğim diye maalesef dedim. Kupa altılısı çıktı arkadaşlar. Kupa altılısı biliyorsunuz. Ay pardon, ben bu tarafa tutuyorum. Görüyorsunuz sandım bir an. Ee, <clears throat> Kupa altılısı biliyorsunuz nostalji kartıdır. Özlem, arzulama e, kartıdır ve ruhsal da bir bağdan bahsediyor. Kartlar nasıl birbirini onayladı bakar mısınız? Yani bu insanla şu an ilişkinizin aşaması için çektiğim kartlarda siz onu çok merak ediyormuşsunuz fakat ortak olarak çektiğimde ruhlar çekiyor arkadaşlar. E, birleşmeyi ruh, yaşam ve birliğe arzu duyar, özü sonsuz ruhtur. Yani ruh sözünüz var, ruhsal olarak sözünüz var, ruhsal olarak nikahınız var artık. E, ama burada muhtemelen tabii kavuşmamış bir evrede de olabilirsiniz. Ben henüz karşınıza çıkmamıştır diyemiyorum şu kartı gördükten sonra. E, İlla ki şimdi genelde şöyle olur ruh ikizliğinde arkadaşlar. İnsanlar bir sürü sıkıntı çekerler, bir sürü sınavlardan geçerler farklı farklı hayatlarında tanışana kadar, görüşene ve karşılaşana kadar arkadaşlar. E, hakikaten sınavları ağır olur ve evren yani sistem onların hiçbir şekilde kötülük yapmasını istemez. E, çünkü ruhsal bir, yani nasıl olur, nasıl olur? Yani aslında Allah'adır yolculuk ve e, ikiz alevler genelde kötü şeyler yapmazlar. Kötü şeyler, hani dünya hali ya bu, insan meylettiğinde bir sınava tabi tutulur ve e, hatasını anlayıp düzeltmesi gerekir.
Zaten tamamen bir sınav. Bazıları kavuşabilir, bazıları kavuşamaz. Hani çok zorlu bir sınav gerçekten ama sistem ikiz alevlerin asla kötülük yapmasına izin vermez. Burada şunun altını da özellikle çizmek istedim. Şimdi birçok insan kendini ikiz alev olarak düşünüyor. Aşırı tutkudan ve aşırı aşktan dolayı. Şimdi ikiz alevler yanlış yola sapmaz arkadaşlar. Sapamaz. Çünkü bir hata yaptığında e, günah işlemekten korkar. Kolay kolay sapmaz bir yoldan. E, bir hata yaptığında diğer yarısının canının yanacağını bilir. Zaten bunun için hata yapmaktan çekinir. Bakın o yüzden kendinizi bir teyit edin bakalım. Gerçekten ikiz alev misiniz? Mesela işte insanlar negatif enerjilerle uğraşıyorlar. Aşk, işte ayrılığa dayanamayıp, işte ihanet acısına demeyeyim de ayrılığa dayanamayıp özlem, hasretle hani negatif enerjilere sarılıyorlar. Ben bunların, bu tiplerin ikiz alev olduklarına inanmıyorum. Çünkü bu bir ruh yolculuğu. E, günah işlen, yani haram olan şeyler katılmaz ve o günahlar işlendiğinde sınav uzar arkadaşlar. Sil baştan olur. Ta hata yaptığınız yere dönersiniz geri. Yani düşünsenize bir merdiveni çıkıyorsunuz ama merdivenin bir yerinde bir hata yapıyorsunuz. Sistem sizi tekrar geri çeker. Oradan hatanızı buldunuz, düzelttiniz, düzeltmediniz. O sınav tekrar bir şey olur. Yani çok dikkat edilmesi gereken bir yoldur. O yüzden ben sizin şu kartları görerek, hani öncesinde birçok sıkıntılar yaşıyorsunuz, birçok evrelerden geçiyorsunuz, birçok sınavlar veriyorsunuz ve sonra karşılaşıyorsunuz ya. İşte ben bu kartı gördükten sonra ben birçoğunuzun zaten karşılaştığını anladım. Bir kere çok fazla sınavlar vermeden de çok da ruh ikizi olduğunuza inanmayın. Hani çok ağır bir yolculuktur arkadaşlar. Ee, burada birçoğunuz zaten karşılaşmışsınız. Yani ilişki yaşamışsınız ama belki uzaktan ama belki yakından yaşamışsınız. Çünkü özlem var, hasret var. İnsan görmediği, tanımadığı birini özler mi? Hasret duyar mı? Değil, değil mi? O yüzden diyorum ki siz karşılaşmışsınız, tanışmışsınız, görüşmüşsünüz. Belki de bir şeyler yaşamışsınız. Ruh, yaşam ve birliğe arzu duyar, özü sonsuz ruhtur. O yüzden dedi ki yani bu görüşenler, kavuşanlar için e, şey ruh istiyor arkadaşlar. E, zaten burada işte hani e, aklı, yani o ikizinizin size verdiği şey de hani siz dediniz ya seni çok merak ediyorum. Bakın o da diyor ki tek istediğim sensin. Çok güzel bir cevap verdi. Tek istediğim sensin dedi. Peki ikiz alev kartı ne der? Birbirimizden ne kadar uzaklaşır, uzaklaşsak da ruhlarımız her zaman bağlı olacak. Bakar mısınız verdiği enerjiye? Ay ben bundan sonra ikiz alev mi çeksem acaba? Çok ara verdim. Çok iki üç sene oluyor. Belki daha da fazla.
Evet arkadaşlar, <coughs> çok pardon. Yani tamamen ruhsal boyuttan bahsediyoruz zaten. Çok özlem, çok arzulama var. Ee, birbirimizden ne kadar uzaklaşsak da ruhlarımız her zaman bağlı olacak dedi. Bu şu an sizin ilişkinizin boyutu arkadaşlar. Tamam, şu boyuttasınız. Yani ne e, uzaksınız, görüşmüyorsunuz, aranızda mesafe var fakat tanışmışsınız, bir şeyler yaşamışsınız ve özlem moduna, sabır moduna geçmişsiniz. Burada bir buluşmak, görüşmek, tekrar başlatmak isteği de var. Ama hiçbir zaman unutmayın ki ne kadar uzak olursanız olsun, ne kadar ayrı olursanız olsun, ruhlar birbirine bağlı, ruhlar birbirine sadık. Zaten hani e, ikiziniz nasıl bir şey yaşıyorsa yaşasın, tek istediği sizmişsiniz. Belki evli olabilir, belki ilişkisi olabilir ya da belki hiçbiri yoktur, yalnızdır. Ha, ona da bir kart çekelim bakalım şu an ruhen nasılmış. Hmm, ilkbahar gelmiş gibi tazelenmek istiyormuş arkadaşlar. Hmm. Ekilmiş tohumlar filizleniyor. Umutlar çiçek açıyor. E, canlandığını ve yenilendiğini hisset. İlkbahar e, ruhu seni tazeliyor. İlkbaharın ruhu seni tazeliyor dedi. Demek ki ilkbahar aylarına kadar mı biraz sabır gerekecek? <clears throat> Bilemiyorum tabii, tarihlere de çok aldırış etmeyin. Böyle çıktı yani. Tek istediği sizmişsiniz. Özlemiş, sizinle tekrar tazelenmek istiyormuş. Çünkü siz bir şeyler yaşamışsınız. Siz de zaten onu çok merak ediyormuşsunuz. İlişkinizin boyutu özlem boyutu, yani özlem boyutu. Peki bunları aldık. Şöyle bırakalım. Peki ikiz alevimiz gündeminde neler yaşıyor? Yani bakalım gündeminde neler var? Şimdi e, böyle iyimser hissettiği bir süreç içerisinde ve her şeyin iyi olmasını istiyor. Biraz iyi duygular içerisinde, temiz duygular içerisinde, zaten öyle de olması lazım. Huzura doğru e, adım atmak istiyor. Niyeti huzur arkadaşlar. Yani bilincinde bir şeylere uyanmış ikiz aleviniz. Demiş ki ben iyimser bir insan olmalıyım. Ya da bundan sonra uyanışa geçiyor bir şekilde. Ben iyimser bir insan olmalıyım. Tamam mı? Eğer demiş iyimser olursam, yani iyimser olmayı işte ikiz alevime ya da çevreme, yani ya da e, kötü düşünceleri varsa onları atmak belki. Hani ben iyimser bir insan olarak bilinçlenirsem, hatalardan kendimi alıkoyarsam ve buna niyet edersem huzuru bulurum demiş. Diyor yani şu an. E, bir döngü içerisindeymiş. Statü dedi arkadaşlar. Yani şu an statü derken bu <coughs> statü her şeyi anlatabilir. Mevki farkı, e, Yaşam şartlarınız, ekonomik durumlar, iş, kariyer, konum, yani statüyü burada her şey olarak alabiliriz. Yani böyle bir durumu varmış. Sanırım bir döngünün başında. Yani iyi bir şeyler yapmayı hedeflemiş bir döngünün başında şu an. Evet, peki bunu da aldık. Yalnız şu statüye biraz takıldım ben. Ona sorular sorarım unutmazsam. Peki bunlarla alakalı <clears throat> şimdi bir tükenme, tükenmek gibi bir şey yaşıyor aklınızdaki insan. Biraz geri çekilmiş durumda arkadaşlar. Ee, huzur için, yani huzuru benimsemiş ve bunun için de gerçekten güçlenmeye ve cesur olmak olmaya niyeti var. E, statü, her ne statü, statüsüyse bu. Şimdi politika kartı çıktı. Yani statüyle alakalı bir kandırılma, aldatılma, ihanete uğrama gibi bir durumla uğraşıyormuş şimdi kendisi. Yani bu nedir? Nasıl bir statü? Yeni başlangıçlar. <coughs> Ay çok özür dilerim. <coughs> Bugün benim de boğazıma garip garip bir şeyler oluyor. Yeniden başlamak istiyormuş. Tek istediği sizmişsiniz. Yeni bahar, bahar gelmiş gibi tazelenmek istiyormuş. Çok özlemiş. E, statü durumu varmış şu an. Biraz politik davranmaya çalışıyormuş. Çünkü arkasından bir takım entrikalar dönebilir bu insanın. Dönüyor olabilir. Hmm. Belki de bir iş arayışı içerisindedir arkadaşlar. Kendi statüsünü yükseltmeye çalışıyordur. Ama yine de çok dikkat etmesi lazım. Peki bunu da alalım bakalım. Şöyle. Ay çok özür dilerim. Bugün bu akşam böyle bir öksürük bende. <coughs> Peki sorular soralım o halde. Ruh ikizimiz. Tamam. Buradakileri anladık. Peki bizi nasıl, yani ne, ne tam olarak başka neler düşünüyor bizimle alakalı? Şimdi bazı şeyleri karşılaştırıyor arkadaşlar. Bakın bilinçle birlikte çıktı zaten. Hani iyimser bir yol izliyor ya şu an ve karşılaştırma yapıyor kendi bilincinde arkadaşlar. Ee, huzurla alakalı bir tecrübe edinme. Yani bu insan e, bazı konularda şu an tecrübe edinmeye çalışıyor. Bazı şeylerin de farkındalığına varmış.
E, farkındalığına varmış ama şöyle de bir şey sezinledim. Sanki bu insan kendi hayatında statü durumuyla alakalı zıtlıklar içerisinde e, olabilir. Bir takım anlaşmazlıklar içerisinde olabilir. Bir de yol mevzusu var. Yani bir yol mevzusu var bu insanın. Ondan sonra bu çıktı bakın. Yin yang. Eril dişil denge uyumu. Bütünleşme yazıyor hatta. Bakın bu, bu insanın ruh ikizinin e, gerçekten yolu size doğru olarak çıktı. Uyanışa geçmiş arkadaşlar. Yani belki eskiden uyanmamıştı, eskiden bilmiyordu. Şimdi çok iyi düşünüyor hakkınızda. Ve şöyle de bir şey anladım. Tek istediğim sensin derken bakın eğer başka ilişkiler kurduysa ayrılık süreciniz içerisinde ya da başka dostluklar edindiyse sizi de başkalarıyla karşılaştırıyor olabilir. Yani başka insanları tecrübe etmiş olabilir. E, o yüzden tek istediğim sensin diyor zaten ve bu insanın yolu sizinle bütünleşmeye doğru gidiyor. E, hatta hatta böyle iş, e, belki sizin olduğunuz yerde bir işe başlama, e, iş hayatında yani yeni bir başlangıç bu vesileyle, tabii ki bu bir yol vesilesiyle hani e, işini gücünü sizin yanınıza taşıma ve orada bir bütünleşme istediği var bu insanın. İyimser çıkmasına çok sevindim. Yani bazı uyanışlar yaşamasına çok sevindim gerçekten. Ben bir şey merak ettim. Siz daha önce karşılaşmışsınız ve bir şeyler yaşamışsınız ya. Öyle söylüyor kartlar. Peki o an o an nasıldı yani? Bu aklımızdaki kişiye dilim kayıyor sürekli. Yani nasıldı bizim birlikteliğimiz? Ki bir şeylerin farkındalığına varmış. Yani bir burada sanki başka insanlarla sizi ayrı kefeye koyuyor gibi. Peki biz birlikteyken ikiz alevle nasıldık? Hmm. Onu söylemiyor arkadaşlar. Diğer bu, bu insanla siz bir araya gelmişsiniz, sonra aranıza mesafe girmiş sizin. Çok uzun zamandır görüşmemişsiniz. Sonbahar ayları burada çok önemli. Muhtemelen sonbahar aylarında falan ayrılmış olabilirsiniz. Ee, bu, bu, bu insan aranızda olan haksızlıklardan dolayı artık iyimser, hani bugüne kadar eğer böyle hep soğuk tutuyorduysa kendini, daha iyimser bir moda geçmiş. Çünkü bir bağışlanmak istediği söz konusu. Çünkü içi, kendi ruhu da huzur bulacak. Bakar mısınız? Affetmek, hoş görmek, bağışlanmak, yaptığı hatadan geri dönmek, kendi, yani sizden özür dilerken kendinden de özür dilemek. Yani tamamen bu insan haklıyı haksızı, doğruyu yanlışı bir şeyleri ayırt etmiş. Ama şurada statü olayı, yeni bir iş başlangıcı var galiba. Yani işlerini yoluna koyduktan sonra e, daha iyi hissedecek kendini. Ben yine de oraya kart çekmek istedim.
Statü, geçmişin izleri diyor statüyle alakalı. Bu iş hayatıyla alakalı yeni bir işe başlayacağı olabileceği gibi. Hani geçmişte hiç hoşlanmadığı bir işte çalışıyordu belki. O sizi ayırdı. Bakın kopartamadığı bir bağ olabilir. Orayı kopartıp yeni bir işe başlayacak olabilir bu. Ya da iş hayatıyla alakalı değilse eğer aranızda bir uyumsuzluk, dengesizlik varsa bu e, yaşam farkı olabilir, bakış açısı olabilir, aile kültürleriniz farklı olabilir, din, dil, ırk olabilir, yaş farkı olabilir e, gibi gibi. Yani bir statüyü ilgilendiren bir engeliniz vardıysa bu insanın geçmişteki travmaları, yani şöyle düşünüyor sanki, geçmişte benim bir takım travmalarım var, işte ben statüyle bozmamalıydım kafayı. Yani ben aramızdaki şu farklılığı e, göz önünde bulundurmamalıydım. Çünkü sen benim diğer yarımsın. E, benim tek istediğim sensin. Sanki böyle hani bu insan çok ders almış, işte gezmiş, dolaşmış, tecrübeler edinmiş. Hala da tecrübeler edinmekte. Yani sistem onu eğitmiş, eğitmiş, uyandırmış. Doğruyu yanlışı öğrenmesini sağlamış. Mesela eskiden işte birlikte olduğunuz zamanlarda bu demek ki bir hata yapmış arkadaşlar ki bağışlanmayı istiyor sizden. Yani nasıl anlatılır? Sistem eğitmiş bu insanı. Diyorum ya ben, bakın ben bu kartları çekmeden önce baştan bir konuşma yaptım size. Dedim ki ikiz alevler bilhassa, gerçi bu bütün insanlarda böyledir. Her insan hata yaptığı yere geri döner ki düzeltsin diye. Çünkü sistem o şekilde çalışır arkadaşlar. Yani sistem o hatayı düzeltmek için fırsat verir. Anlayabilirseniz ha dersiniz ki işte ben işte atıyorum kaç ay önce ya da kaç yıl önce ya da falanca zamanda şöyle bir hata yaptım. Şu an o hatamdan pişmanım. Bir daha bu hatayı asla tekrarlamayacağım dersiniz. Bu bir şeydir anlayana. Tamam mı? Yani sistem onu anlamanızı sağlar. Bu insan da sizi bırakmış. Onun bir hata olduğunu uyanmış. Sizi sevdiğiniz, sadece istediğiniz siz olduğuna uyanmış. Ruh çekiyor çünkü. Aşırı şekilde özlemiş. Aranızdaki haksızlıkları. Bir de şöyle bir şey. Bu insanın gerçekten kendi çevresinde de herhangi bir rekabet olabilir. Hani onu yoran, üzen insanlar, sıkan insanlar, ondan menfaat elde etmek isteyen, ondan yani onun onun belki iyi olmasını istemeyen, kalkınmasını, mutlu olmasını istemeyen, çekemeyen insanlar olmuş olabilir ya da ilişkinizde böyleleri vardı. Yani hani kötüyü gördükten sonra iyinin, iyinin değerini anlamak gibi bir şey olmuş burada. Çok güzel. Yalnız bu statü her neyi ilgilendiriyorsa arkadaşlar iz bırakmış. Bu insanda bir travma bırakmış. Onu söyleyeyim. Adalet. Yeni başlangıçlar, adalet. Demek ki gerçekten bazı adaletsizlikler yaşamış olabilir. Devlet daireleriyle alakalı kopartamadığı bir bağ olabilir. Ee, ama ben burada daha çok şunu anladım.
E, aranızdaki adaleti, bakın yeni başlangıçlar adalet. Yani bir kişiye karşı haksız olduğunun farkına varmış. Bağışlama kartı da çıktı zaten. Hani bu kişi bağışlanmak istiyor. İstemeyerek bir suç işlemiş demek ki arkadaşlar. İlahi adalet, yani aslında biraz da ilahi adalet çalışmış dedim ya. Bir insan hata yaptığı yeri e, hatırlar, yani o, o hatasını bilir, hatırlar ve onu düzeltmek için geri döner. Böyle bir şey vardır. Tam da burada adaleti sağlamak istiyor bu insan. İyi, çok güzel çıktı. Yalnız geçmişten yara almış. Yani size gelirken tamamen huzur, mutluluk için geliyor ve huzursuzluk işte gibi şeyler istemiyor bu insan. Tamamen iyimser duygularla geliyor arkadaşlar. Gerçekten tek istediği siz olarak geliyor. Daha doğrusu bunları hedefliyor. Onu söyleyeyim. İnşallah kısmet olur hayırlısıyla. Ve çok daha güzel olur her şey. Statü ön plana geçmemeli. Bence ilişkilerde statü ön plana geçmemeli. <coughs> Pardon. Bir de bir deste daha almak istedim. Bulursam alacağım arkadaşlar o desteği de. Nasıl bulacağım onu bilemiyorum. Şimdi buradaydı. İki saniyede ben destemi nasıl kaybettim? <clears throat> Hı. Saklandın mı sen? Ruh boyutuna baktık. Zaten direkt ruh boyutuyla başladı. Şu anki durumunuzu söyledi. Ee, önünüzdeki engelin statü olduğunu söyledi. O statüyü, takıntısını daha doğrusu ya da travmaları aşması gerektiğini söyledi. Peki aklınızdaki kişi bizi seninle yakın gelecekte ne bekliyor? Ay çok güzel çıktı arkadaşlar ya. Bakın bazılarınız konuşma fırsatı bulacaksınız. Ee, çok çok dersler alınmış, çok bilgi kazanılmış olarak verdi. Biraz sohbetler, koyu koyu sohbetler, böyle derin derin hep konuşma konuşma kartları çıktı. Ve köpek kartı ile birlikte çıktı. Bakar mısınız? Sadakattir. Şşt. Anneciğim lütfen. <coughs> Ve burada köpek kartı da kuponluya tekabül ediyor. Dikkatinizi çekerim. Bakarsanız yani şurada da bir iskambil anlamı var. Ayrıca tarotta da e, yani aynı yuvayı paylaşmak, kavuşmak, mutlu olmak, hedefe ulaşmak anlamındadır. Ay burada sohbetler arkadaşlar yakındır ya gerçekten.
Çok olumlu, çok güzel çıktı. Peki bu sohbetlerin koyuluğu nedir yani? Niçin? Sırlar, sessizlik, sessizlik hüküm sürmüş ya, konuşamamışsınız. Uzun süre geçmiş aradan, konuşamamışsınız. Bu kitap açılacak arkadaşlar. Artık bunun vakti zamanı gelmiş. Ve belki de şöyle bir şey, mesela ilişkilerinizde olduysa onun ya da sizin, artık bilemiyorum, sadakat çıktı diye söylüyorum. Ruhlar birbirine sadık. Fiziksel olarak um, umut ediyorum fiziksel olarak da sadık kalınmıştır ama yani çünkü bu ikiz alev yolculuğu, hani ruhlar birbirine ihanet edemez, biliyor musunuz? Bir suç işle, işlese vicdan azabı çeker ve işlememeye çalışır diğer taraf. Ama şunu da söyleyeyim, kesinlikle çok iyi ayırt edin. Çok aşık olabilirsiniz, çok tutkulu olabilirsiniz, harika bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Fakat karşı taraf gitmiştir, başkalarıyla gönlünü eğiliyordur. Böyle işte oh yani mutluluk pozları veriyordur. Siz orada acı çekiyorsunuzdur. Çok uzun zaman hep böyle işte flört etmiştir, partner değiştirmiştir, hayatını yaşamıştır. Ve halinden de çok memnundur. Onları ikiz alev olarak almayın arkadaşlar. Çünkü ikiz alevler korkar, hata yapamaz. Sizin göreceğinizi, bileceğinizi, üzüleceğinizi düşünür, hata yapamaz. Canı yanar, kendi canı yanar. Siz kırıldığınızda o da çok kırılır. Yani aynı şeyleri hissedersiniz zaten. Bazen üstünüze anlamsız bir daralma gelir. Mesela onu hissedersiniz, onun daraldığını hissedersiniz falan. Bunun gibi. Neyse, sizin aranızda konuşulmamışlıklar var. Ve bu kitap hani her ne kadar bu kadar bu sanki eski bir aşk, eski bir aşk, bu kitap kapanmış. Ben öyle algıladım. Gerçekten mazisi geniş bunun. Bakın bu kitap kapanmış ve uzun süre açılmamış olarak verdi. Aa, bazı sebeplerden dolayı şurada ben gördüm de ona değinmek istemiyorum. Bu açılımda bunun üzerinden konuşacaksınız. Burada sadakat ve mutluluk veriyor kartlar. Allah'ın izniyle inşallah. Ay inanmıyorum. Bakar mısınız? Son kart bu. Ben bunun üstüne kart çekmek istemiyorum. Çok güzel çıktı. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yâri kurtarayım dedi arkadaşlar. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yâri kurtarayım. Ay çok güzel çıktı. Ben bunu hiç detaylandırmak istemiyorum. Zaten yıllardır da ilk defa ikiz alev açılımı. Ee, şu, yani bir, bayağı bir mola verdikten sonra ben de bocaladım ama bu kadar ruh bağlantılı çıkması, isteklerin kavuşmak yönünde olması ve burada eril enerjiye çok iş düştüğü, atılımı eril enerjinin yapacağı, aranızda çok güzel e, açılmamış bu kitap hakkında birçok şey konuşacağınız, Konuşurken zaman zaman gerilebilirsiniz. O da zaman zaman gerilebilir ama bunun sonu kesinlikle tatlıya bağlıyor. Yani öyle kavga, gürültü, tekrar terk etme, ayrılma niyetiyle dönülmüyor arkadaşlar. Hani çok güzel. Evet arkadaşlar, bu açılımımız böyle oldu. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.